1957 doğumlu, Eskişehir doğumluyum. Sanat Enstitüsü dediğimiz o zaman şimdi Teknik Lise Makine Ressamlığı bölümünden mezun olduktan sonra Gölcük Tersanesi'nde bir 4 yıl iş hayatım oldu. Oradan askere gittim. Askerlikten dönüşümde bir eşle tanıştık ve evlendik. Ondan sonra Esen Makine Fabrikası vardı şurada organizede. Orada işe başlarken kayınpederim Yahya Eren küçük bir atölyede demirciler çıkmazında pres, çelik eşya işleri yapıyormuş. Hastalığıyla ilgili bir şey tespit edildi. Bana bir iş teklif etti. Ben de Esen'den istifa edip hiç bilmediğim, hayatımda görmediğim bir iş kolu olan işte çelik eşya ve işte pres ve işlerine girdik. Ve böylece işte EŞ Çelik camiasının içine girmiş olduk.
Peki Fatih Bey, şu an hangi sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Şu anda daha doğrusu şöyle diyeyim, çelik eşya kısmını işte biz işe başladığımız zaman tabii iş kolunun geniş bir yelpazesi olduğundan kendim bu işle ilgili başaramayacağımı, böyle yardıma ihtiyacım olduğundan bacanağım olan Seval Bircan'ı işe davet ettim. O da Entil'de çalışıyordu. O hemen istifa etti. İşte ikimiz, ben yukarıda işin ana parasal ve satış kısmıyla, o da aşağıda üretim kısmında başlayarak işi biraz daha Yahya Eren'in bıraktığı yerden başka bir boyuta getirdik. Soba, bildiğimiz işte Eskişehir'de de meşhur olan göçmenlerin gelmesiyle birlikte Türkiye'ye yayılan katı yakıt sobalarının imalatına başladık. Başta onların yedek parçalarını yapıyorduk. İşte Türkiye'de soba yapan şirketlere yedek parça olarak verip onlar kendilerini soba yapıyordu. Sonra biz niye yapmayalım sobayı diyerek kendimiz de bir yapmaya başladık. İşte çeşitler başladı. Ondan sonra artık soba piyasasındaki karlılık marjı ve rekabet koşulları çok vahşi olmaya başlayınca beyaz eşya sektörüne geçelim dedik. İşte üçüncü kuşak, biz ikinci kuşağız, üçüncü kuşak daha doğrusu onların teşvikiyle Beyaz eşyada pişirme grubuna girdik. Tam boy fırın, ankastre fırın, ankastre ocak yapımına başlandı. Ve bu arada gelen bir taleple, hiç beklemediğimiz bir taleple ihracatla karşılaştık. İşte radyan soba dediğimiz soba üretmeye başladık. Sonra doğal gaz sobaları üretmeye başladık. Bunların tamamı yurt dışına endeksli ihracatla ilgili bir kapı açıldı. Böyle olunca da işte 16-17 ülkeye küçüklü büyüklü işte böyle soba, fırın, işte böyle şeyler veriyoruz ve satıyoruz. Yani sonuçta bundan sonrasının imalat programı ne olur? Tabii bilemiyorum. Türkiye koşulları bizi belirleyecek nereye gideceğiz.
Kaç kişi istihdam ediyorsunuz şu an burada?
Şu anda zannediyorum onu cevap verecek şeydi, Eren gitti galiba. Yani tahmini olarak yani beyaz yakalılar şeyler 60 kişi civarındayız.
Yani tahmininizce?
Ama bu tabii 120 kişilerdeydi. İşte işin koşulları ve işte rekabet şartları, ekonomik krizler bizleri buraya getirdi. Ama bir aile şirketiyiz. Bu aile şirketi uzun süren mücadelelerle üçüncü kuşağa işi teslim etme süreci bizim için imalattan daha zor oldu.
Evet, bunları da soracağım. Özellikle ilk olarak şunu sorayım. İş yaşamı boyunca böyle ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Çünkü sanayici olmak da, iş insanı olmak da kolay değil.
İş hayatının yani artık teknik bilgi ve beceri o kadar yayıldı ki Türkiye'de yapmak artık çok kolaylaştı. Satmak, bir de satarken karlı satmak, sattığınızın da tahsilatını yapmak çok zor bir duruma geldi. Benim en çok karşılaştığım sizin almış olduğunuz çek ve senetin hiçbir değeri yok ve hiçbir yaptırım şey yapamıyorsunuz ve böyle çok müthiş derecede paralar kaybettik. İşte nitekim bunun hukuki süreçlerini takip etmemize rağmen bir tanesinden de bir başarılı bir sonuç elde edemedik. Yani yapan yaptığıyla karlı kalıyor. Ve bu beni en çok üzen noktalardan biraz da işten soğutan şeydi. İhracata dönmemizin sebeplerinden bir tanesi de paranın ve işte daha sağlam ve çabuk bize gelmesi bizi daha mutlu etti. Yoksa yani ihracatla nasıl tanışırdık bilmiyorum. Eğer buradaki düzen böyle güzel olsaydı. Şimdi orada tabii ki bir de dövizle çalıştığınız için paranızın değeri de çok düşmüyor.
Böyle olunca da mutlu bir şekilde hayatımız devam ediyordu yani.
Tabii şimdi birtakım zorluklarla karşılaşmışsınız. Bunlar sizin için açınızdan da aslında önemli ama bu zorlukları nasıl aştınız? Aşması zor oldu mu?
Ya aşmasız tabii ki zor oldu. Çünkü şöyle ben bir aileden, sanayici bir aileden gelmedim. İşçi bir çocuğuyum. Bizim yaşantımızda tamamen babamız işte maaşını alır. O maaşa göre bir bütçe yapılır ve o bütçenin içerisinden çocuklara ne kalırsa kalmazdı. Öyle bir hayat sürdük. Ve sonra işte bu şeyle karşılaşınca ticari şeyleri öğrenmeye çalıştım. İşte nasıl diyeyim, işte muhasebeden hiçbir haberimiz yok. Gelişen yasaların, işte işçi yasalarının, işte sigortaların, maliyenin şeylerini ve bu konuda işte müthiş derecede bir zorluk çektik. Ama sorarak, bilgili kişilere danışarak, işte hiç çekinmeden öğreninceye kadar zorlayarak her şeyi öğrenmeye çalıştık. Ama bu sırada tabii çocuklar da büyüdü. İşte çocukların da büyümesiyle birlikte baktık ki biz artık makina ve yer sorunu Türkiye'de yok. Yani makine herkes yapıyor, her yerden alabilirsin. Ama insan çok önemliydi. Ve çocuklara üçüncü kuşağa müthiş derecede bilhassa ben bu konuda çok gayret gösterdim. Hepsinin bir yüksek öğrenim yani yapmasını ve bir dil öğrenmesi en azından ve bir mesleğin gerçekten derinliklerine kadar inmeleri için bayağı ısrarcı oldum. İşte ilk şeylerinde üç tane işte bacanak dediğimiz İlker Bey'in oğlu Eren Bey. O daha çok böyle hesap kitap işlerine meraklıydı. O mali müşavir oldu şu anda. İşte toptan mezun o da. Benim küçük oğlum bilgisayar mühendisi oldu, yazılımcı. Büyük oğlum işletmeyi bitirdi. O şimdi burada yok. O da Kayseri'ye bir şey, Antep'e gitti bir alacak şey meselesine. Yani sonuçta baktığın zaman insan faktörü çok önemli olduğunu anlayarak ve iyi yapmışız ve onları da tabii sadece okumakla olmuyor, bir de işe adapte etme zorlukları başladı sonra.
O zaman siz işlerinizi yavaş yavaş gençlere, çocuklarınıza devretmeye başladınız diyebilir miyiz?
Başlayamadık çünkü başlatmaya çalıştık. Çünkü hemen alınmıyor bu şeyler. Dedik ya temin ilk başta şeye girince sorumluluk almak büyük bir şey istiyor. Bir nasıl diyeyim böyle özveri istiyor.
Ama beraber çalışıyorsunuz galiba şu an.
Tabii yanımıza işte getirdik, yanımızda beraber görsünler, çalışsınlar dedik ama erkek çocuğunun ilk önce mağlup etmeye çalıştığı rakibi babası oluyor. İşte bu mağlup olma ve olmama mücadelesi daha çok yordu beni ve bu konuda bu sefer teknik yardım almaya çalıştık. İşte üniversitelerden yardım aldık. Efendime söyleyeyim daha çok profesyonel çalışan danışma kurullarından, kurumlarından Paramızla destek almaya çalıştık. Ve böylece kendi aralarındaki yönetim şeklini oluşturmaya çalıştık. İşte sistemi yavaş yavaş kurduk. İşte yetkiler vermeye başladık. Kimisini üretimden, kimisi işte muhasebeden, kimisini işletmeden sorumlu her hale getirdik. Ondan sonra biz de yavaş yavaş kenardan çekilmeye başladık.
Zor oldu mu peki böyle yetkileri yavaş yavaş böyle devretmek ya da devretmeye çalışmak?
Çok zor. Çok zor. Yani devir teslimi çok zor. Yani nasıl söylemeye çalışayım? Zorluğu şurada. Oğlunuzla yani bir nasıl diyeyim, yabancı birisiyle çalıştığınız zaman mesela siz nasıl şimdi böyle daha tertipli konuşuyorsunuz, düzenli oturuyorsunuz. Ama oğlunuz patron arasındaki veya idareci, patron demeyeyim de idareci arasındaki ilişkiyi yerleştiremiyorsun. Veya yerleştiremiyorlar. Belki biz de yerleştiremiyorduk. İşte bunları bize öğrettiler profesyoneller. İşte bu profesyoneller bunları öğretince başkalarından duydukları zaman daha etkili oluyor kişilerin. Yani sen ne kadar bilgili olursan ol, onun babasısın. O çünkü seni her zaman gördüğü için seni tanıyor zannediyor. Senin o bilgili veya çok başarılı olman onun için hiç umurunda değil. Ama bunu başka tarafından, başkaları tarafından birisi veya o incelendiği zaman, mesela bize en çok hoşuma giden taraflardan bir tanesi, buradaki arkadaşlarımızın hepsi geldiklerinde çok çalışıyoruz, aman çok yoruluyoruz gibi böyle bir serzenişlerde bulunuyorlardı. Fakat bir gün o profesyonel kişi geldi de, beyefendi dedi, bakın ben herkesi incelerim, burada ajan gibi dolaşırım. Başta sizin istemeniz lazım. Yarın karşınıza çıkan sonuçlara şimdiden katlanıyor musunuz dedim. Ne demek ya, katlanıyorum, ben istiyorum bu şirketin devamı için. O zaman 6 ay gibi bizim şirketin içine girip çıktı, girip çıktı. Herkesle konuştu, baktı. En sonunda raporlar hazırlamış. İşte hepimizin bir günde çalışma şeylerini, benim %23 çıktı bir günde çok çalışıyorum dediğim şey, iş saatim. Buradakilerin çocukların %20 benden de düşük çıktı. Yani bunlar şimdi birden gerçeklerle yüz yüze karşılaşınca yani öyle söylemekte olmuyor. Yani mutlaka bir dış göz, mutlaka bir profesyonellerden yardım aldık. Liderlik eğitimleri aldık. Koçluk eğitimleri aldık. Yani bayağı bir süreçten geçtik. Ondan sonra da artık yorulduğumu hissederek, artık onların da artık bir göreve gelebileceklerini inancıyla görevi hiç zararsız bir şekilde teslim edip Allah'a ısmarladık deyip çıktık.
Siz kaç yıldır sanayicisiniz Fatih Bey?
Ben 1980 yılından beri işte kaç yıl oldu, ben 2 yıl mı oldu ayrılalı? 3 yıl oldu. Yani 39-40 yıl civarında ama gene de bırakamıyoruz tabii. Arada gene çok önemli kararlarda.
Peki böyle 40 yıl önceye gittiğimizde, yani siz ilk sanayici olmaya başladığınız süreçle şu anki süreci hiç kıyaslıyor musunuz? Yani sanayici olmak Türkiye'de her geçen gün zorlaşıyor mu? Yoksa zaten işte 40 yıldır, yani en azından sizin için 40 yıldır zor bir alan mıydı sizin için sanayici olmak?
Güzel bir soru. Şöyle, ilk başladığımız yıllarda yapmak çok önemliydi. Çünkü kimse, o zaman akıl çok ön plandaydı. Yapabilen, yaptığı malı istediği fiyata karlı bir şekilde satabilme ve böyle üçkağıtçılık ve şey yoktu. Herkes dürüsttü. Aldığı malın ödemesini istersen senet yoktu, çek yoktu ama herkes ödemesini yapardı. Şimdi tüfek çıktı, mertlik bozuldu hesabı. Her şey şimdi CNC tezgahlar, işte şeyler falan çıkmaya başlayınca yapmak çok kolaylaştı. Her şeyi anında yapabiliyorsunuz ama satarken işte dediğim gibi rekabet şartlarına nasıl uyacaksınız bilmiyorum. Çünkü bizim yarıştığımız firmalar hep çok büyük firmalar. İşte Vestel, işte diyeyim Arçelik fırın yapıyor, sen de fırın yapıyorsun. Biz de bu fillerin şeyinde ezilmemek için burada güzel bir taktik uyguladı çocuklarla biz. Baktık ki onların çok yapıp bantlarının durmaması için ürettikleri malların dışında yapılmayan böyle çok özel mallar üretelim dedik. Mesela fırında doğalgazın bedava verildiği işte Kuzey Afrika ülkelerinde, Cezayir, Tunus, Fas gibi yerlerde onların doğalgazlı fırınlar üretmeye çalıştık. Bunlar teknik olarak ve şey olarak adet olarak düşük olduğu için onların pek işine gelmiyor. Biraz da güvence olarak zor bir iş. Biz buna seçtik ve o noktada iyiyiz. Yani daha çok onların bizi ezemeyecekleri alanlara kaçıp işte küçük ucumbot olmaya çalışıyoruz. Yani büyük şilep olmaktansa daha böyle seri hareket ederek kendimizi ezdirmemeye çalışıyoruz. Bir de şeyiz, daha doğrusu nasıl söylemeye çalışayım? Çok güzel aile bağlarımız var. Yani Allah nazardan saklasın. Ya çocuklarımızla işte şeyle aynı blokta bacanaklar, dört bacanak aynı bir sitede oturuyoruz. Herkes bağımsız ama sonuçta kendi kendimize özel yazılmadık kurallarımız var. Bu kuralları işte ben büyük olarak işte ne derler ona, abi olarak diyeyim artık yönlendirmeye çalışıyoruz. Onlar da bize karşı Eşik olsak üstümüze basmıyorlar. İşte gördün yeğenim Eren, işte karşılanma. Yani sevmek, sevgiyle büyümeye çalışıyoruz ve bu bize fayda sağlıyor. Çalışanlarımızla arkadaş gibiyiz. Kimse burada patronu bilmez. Çoğu kişi gelir burada patron sorar. Bana bile sormuşlardı. Vallahi ben de bir yakalasam izin isteyeceğim. Çıkıp işte birkaç gün izin yapacağım deyip esprilerle karşılık vermiş olduğumuz vardır yani böyle şeyler.
Peki şunu da merak ediyorum. Tabii siz 40 yıllık sanayicisiniz. Eskişehir sanayisini nasıl görüyorsunuz? Yani Eskişehir sanayisi nereden nereye geldi sizce?
Ya Eskişehir sanayisi tabii 40 yıl içerisinde çok büyük bir atılım yaptı. Şöyle, eskiden sadece toprak ve daha böyle maden işleriyle yani üretim bazında düşük olan şehrimiz son zamanlarda işte bu organize sanayi bölgesinin olmasıyla birlikte bizim gibi küçük sanayiciler yavaş yavaş böyle bir fabrika sistemine geçmeye başladılar. Hem bir çalıştırdıkları işçiler açısından bir disiplin geldi. Hem kendileri açısından bir disiplin geldi. Ve ürettiği mallar da yavaş yavaş daha çok ihracat konusuna kaymaya başladı. İşte 2 gün önce falan işte ben de sanayi odasında istişare kurulunda seçmişler sağ olsun. Orada yaptığımız konuşmada bayağı ihracat konusunda organize sanayi bölgesini veya Eskişehir olarak bayağı bir yol kat etmişiz. Orada kesin rakamlar tabii olduğu için net söylüyorum. Yeni bir bilgi. Ya bu konuda tabii geçmişe nazaran ürün çeşitliliği çoğaldı. Bir de dışarıdan çok sanayici buraya geldi. Çünkü çok disiplinli bir sanayi, organize sanayimiz var. Yani dikkat ederseniz gezdiğiniz zaman böyle bir gerçekten yollarımızda, temizliğimizde, yerleşimde, bir de fiyatları da tabii daha çok İstanbul ve Bursa gibi, İzmir gibi yerlere göre daha ucuz bir altyapı çalışmalarına arsa fiyatları. Bir de her şey oluştu. Arçelik'in buraya gelmesiyle Arçelik'in bize sağladığı bir sürü faydalar oldu. Mesela nedir? İstediğiniz alet ve edevatların satışlarıyla ilgili kısımlar oluşmaya başladı. Hemen bankalar gelmeye başladı. İlk önce mesela organizede banka bulmak zordu. Ta aşağı gidip işlemlerini hallediyordun. Şimdi iş ve para neredeyse sektörde oraya doğru kayıyor. Yani onun için bayağı bir Eskişehir müthiş bir gelişme kat etti.
Siz mesela az önce ben hiç bilmediğim bir alana girdim dediniz.
Hı.
Yani işçi çocuğuydum, sanayici bir aileden gelmiyordum dediniz. Peki şu an baktığınızda gençler sizce sanayici olmak istiyor mu?
Gençlerin bu konudaki istek ve arzuları tabii ki var ama Yanlış pencereden de bakmaktan korkuyorum. Şöyle, bizim gibi hayatlarını da tamamen işe adamıyorlar.
Koşullar buna müsaade ediyor mu?
Daha çok böyle yaşamla ilgili kısımlara da girmeye çalışıyorlar. Ne diyeyim, nasıl diyeyim mesela özel hobileri oluşmaya başlıyor. İşte nedir, bir hobileri daha öne çıkmaya başlıyor. İşte mesela cumartesi, pazar biz gece mesai bilmem ne işte hiç şey yapmadan çoluk çocuklarımızı görmediğimiz günler olurken şimdi onlar hiç bu konuda taviz vermiyorlar. Belirli iş saatlerinde çalışıp belirli iş saatlerinde evlerinde olmaya çalışıyorlar. Yani biz bir taraftan işi büyüteceğiz derken çocuklarımızı unuttuğumuz ve nasıl büyüdüklerini görmediğimiz bir ortamda onlar şimdi bizden gördükleri bu şeyleri yaşamıyorlar. Daha çok çocuklarıyla tatil günlerinde vakit geçirmeye çalışıyorlar. Bu da bizde olmayan, onlarda olan güzel şeyler. Yani biz bir yerde kazanırken neredeyse çocuklarımızı kaybediyormuşuz. Son anda yakaladık. Şimdi onlar bu hatayı yapmadan çocuklarıyla beraber kendilerine de bir zaman ayırmayı öğrendiler. Bizde o yoktu. Biz şimdi onu görmediğimiz için bize göre kötü olabilir ama ben öyle de demiyorum. Bence çok iyi. Ama bunun tabii derecesini ayarlamak lazım. Yani o çok önemli. Onu yaparken de tamamen de özel zevklere, işte nasıl diyeyim, yani benim hayatım deyip de şeye kayarsan oradan da iş tabii kendi başına alıp gider.
Türkiye'nin ekonomik koşulları buna müsaade ediyor mu şu an sizce?
Şimdi Türkiye'nin ekonomik koşulları ona müsaade ediyor mu? Şöyle, eğer işiniz akışkansa, biraz üç kuruş para kazanıyorsanız bu konuyla ilgili şeyiniz nasıl diyeyim, zaten 40 yıldan beri bir müşteri kitlemiz oluşmuştur. İşte bir bizle ilgili çalışmak isteyen veya çalıştığımız partnerlerimiz. Şimdi çocuklar bu konuda bu pastadan nasıl pay alacaklarını bizim yaptığımız şeyleri beğenmemeye başladılar. Neden beğenmiyorlar? Çünkü şöyle, şimdi ben de sakin kafayla düşündüğüm zaman doğru. Biz hep mesela gözlüğümüzü at gözlüğü derler böyle sanayicilikte. Şöyle penceresini açamamışız. Hep bu tarafta bize hep şunu yapar mısın, şu olur mu, bu olur mu diyerek onun peşinden koşmuşuz. Ya bir başka işe, bir fuarlara gidip, işte başka bir yerlere gidip görüp bu konuda bizim yapabileceğimiz makinalarla hangi işleri ve hangi karlılık oranını arttırırız mantalitesini onlar yapmaya başladı ve çok güzel. Şimdi bakıyorum daha az çalışarak, bizim çok yaparak bir ciro yapmamızı onlar daha az yaparak, karlı yaparak aynı hayat koşullarına getiriyorlar. Bence en mantıklısı da bu.
Peki siz tecrübeli bir sanayici olarak genç sanayicilere neler tavsiye edersiniz? Önerileriniz neler olur onlara?
Valla genç sanayicilere önermekte yani böyle bir şey kendimde göremiyorum ama sorduğunuzda söyleyeyim. Kendi yaşantımdan örnek vererek. Bir kere yani çok dürüst olmaları lazım. Yani gurur ve kibirlerini bir tarafa bırakıp ben ne oldum mantalitesini uzaklaştırarak çalışanlarla çalıştıkları bir arkadaş ortamında böyle hep sorarak, fikir alarak, fikirleri bir yerde toplayıp bir harman yapıp içinden en doğrusunu bulma yönünde gitmelerini tavsiye ederim. Yoksa öbür türlü ben biliyorum, ben yaparım mantalitesine girdiğin zaman gidip bir duvara toslayıp yıllar geçiyor, yeniden başlamak zorunda kalıyorsun. Bence grup çalışması ve kişilerden en aşağıda kişiden bile fikir alacaksın. İyi gözlemci olacaksın yani. Sonuçta baktığın zaman bakmayı bileceksin. Görecek böyle şey gibi bakmayacaksın, trene bakar gibi. Yani iyi bakacaksın, iyi göreceksin, iyi izleyeceksin. Sonuçta zaten seni hayat belirli bir noktaya getirir. Ha bir de beklentilerini çok yüksek tutmayacaksın. Ya ben ille Porsche'a binmiyorum deyip de işte helikopterim yok deyip de üzülürsen hayat boyu üzülürsün. Kendine bir yol çizeceksin. Bu yolda ulaşmak istediklerin nedir? Aile kurmak mı, çocuk okutmak mı, işte bir araba mı, bir ev mi, bir yazlık mı? İşte bunlara doğru ilerleyeceksin. Sonra iş büyüyüp de zaten oraya gelirse sen zaten onlara ulaşırsın. Yani onun için hedefi çok büyük tutmayacaksın.
Hedefleri olsun.
Küçük, her sefer küçük tutarak işte büyümeye gayret edeceksin. O.
Peki Fatih Bey, siz az önce böyle çok bizim sosyal yaşantımız olmadı diye bahsettiniz gençliğinizde.
Evet.
Ama şu an hani bu aktif iş yaşantınızın dışında neler yapıyorsunuz? Böyle sosyal bir hayatınız var mı? Hobileriniz var mı? Neler yapıyorsunuz buranın dışında?
Valla benim şöyle bir şey var. Daha bu yorgunluk dediğim şeyi kafamdan çok atamadım. Yani daha çok böyle evde işte hanımımla beraber vakit geçirme özleminin gidermeye çalışıyorum. Tabii arkadaş çevrem çok. İşte bir siyasette var, işte üniversite camiasında var. İşte onun dışında bir sürü arkadaşlarımız var. Eskişehir Bilardo Salonu diye bir salon var istasyonun orada. Mesela oraya gidiyoruz. Arkadaş da her gün olmasa da arada bir bilardo oyununa başladık. Orada işte kendi yaş grubumuzdan bir ekip bulduk. Okey oynuyoruz. İşte günün siyasetini, işte gelişmelerini tartışıyoruz, konuşuyoruz. Yani böyle bir ve çok mutluyum. Yani gerçekten vakit de yetmiyor. Yani nasıl söyleyeyim?
Gayet mutluyum. Yani keşke daha önce yapsaydım diyorum ama bu lafla olmuyor. Yani zamanı geldiği zaman iyi zamanda bırakmışız çocuklara.
Bundan sonrası için bir hayaliniz var mı peki?
Bundan sonraki hayalim şöyle, artık nasıl söylemeye çalışayım? Artık bu bilgi birikimini belirli bir eğer istenirse yaşam şeklini, tarzını kişilere anlatmaya çalışıyorum ve bunu da yaptığımı zannediyorum. İşte bulunduğumuz sitede bir sürü gençler var. İşte daha işte yeni tanıştığımız veya bayağı oldu. Onlar çevremde toplanıp işte bana belirli şeylerde sorarak çok renkli de bir yaşamımız oldu. Neden yaşamımız oldu? Bir, Türkiye'nin gezmediğim hemen hemen ili birkaç tane kalmıştır. İş hayatımızdan dolayı. Gittiğimiz yerlerde oranın, o yörenin mesela yemeklerini, yemek yemeyi çok seviyorum. Sohbet etmeyi. Hemen o yörenin yemekleriyle ilgili işte kişilerden bilgi alarak, işte ağırlanarak, misafir ağırlayarak bizi. İşte böyle bir hayatımız oldu. İşte onları aktarmaya çalışıyorum. Yurt dışına çıkmaya başladık. İşte 3-5 para kazanmaya başladığımız dönem içinde fuarlara gitmeye başladık. Orada mesela anılarımızı anlatıyoruz. Dediğim gibi yani renkli bir hayatım var. Hala genç duruyorum. Ya içim böyle kıpır kıpır ama çalışmayla ilgili değil. Yani çalışma artık fikir verme. Yani o artık o şeye geçtim artık. Neydim? Hamdım, piştim, yandım mı derdim. Ben de artık bilgi aşamasına geçtim. Artık çalışmayı başkaları yapsın.